Merhaba sevgili El İşi Püf Noktaları takipçileri. Bugün size e, gördüğünüz gibi kırk iğne iğne oyasının başlangıcını göstereceğim. İlk başta bu iğne oyamızın aparatının e, iğnenin aparatın ters tarafına ipliğimizi bu aradan takıyoruz. Tuttuk burayı, biraz alalım. Bu kadar bir şey kalsın. Çok da değil, fazla da değil. Tuttuk burayı. Buradaki beş sıradan en sonuncusuna takıyoruz. Aşağıya indiriyoruz. Buradaki beş sıradan da en başına takıyoruz. Burada en sonda, burada da en başta taktık. Burada ikinci sırayı yapmış oluyoruz. Burada da ikinci sıra tamamlanmış oluyor. Yani ikişer sıra ip dolamamız gerekiyor bunlara. Şimdi yana geçtik. Evet. Bu işlemi böyle devam ettiriyoruz. İpimizi açalım biraz. Videoda biraz acemiliklerimiz olacaktır. Umarım maruz görürsünüz. Ee, bu işi kendi başıma öğrendim. Yani gayet de iyi yaptığımı düşünüyorum. Burada da size yaptığım işimi göstereyim. Bu benim işlediğim kırk iğnesi iğne oyası. Umarım beğenirsiniz. Bu da daha önce sarmış olduğum aparattaki iğne iplik sarılı hali. Yine burada da sarmaya devam edelim. Bir yandan da kameraya bakıp bunu sarmaya çalışıyorum ki acaba güzel görüyor musunuz diye. Yani siz bir şeyler öğrenmeyecekseniz benim bu kamerayı boşu boşuna video çekmem anlamsız. O yüzden elimden geleni yapıyorum sizler için.
Her bir, e, şeyde iğnede dörder tane iplik dolanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Böyle böyle çaprazına çaprazına giderek yani bunu kameraya çekmeden önce ben bunu daha pratik sarıyorum. Yalnız şu anda size gösterebilmek için işte bu, e, acemiliklerim oluyor maalesef. Demek ki bazen video çekmekte yardımcıya ihtiyacımız oluyormuş. Ben bu, e, kırk iğnenin tamamen en baştan sonuna kadar videosunu çektim aslında daha önce sizler için. Ekliyorum. Ee, YouTube'da işte video çok uzun falan diyor. Sorunlar çıkarttı. Artık mecburen tekrar tekrar yeni sizin için kısa kısa videolar çekip ekleyeceğim. Umarım işinize yarar. Ve sanki ben bir yerde hata mı yaptım acaba, yine de bir bakalım. Böyle doladık. Yok, hatamız yok. Ee, videodan acemilik yaptığımız için yanlış yaptım zannettim ama değil. Çok şükür. Evet, size bu işin şimdi püf noktasını anlatıyorum. Bunu burada hepsini doladık değil mi arkadaşlar? Burada da arkası var. Bunun bu ipi aslında ön tarafta kalıyor, biliyor musunuz? Bizim bu işlediğimiz bölüm burası işin tersi arkadaşlar. Şimdi biz bu ipi, burası ön taraf. Biz buraya şimdi düğüm atacağız ama işimiz bittiğinde bu düğüm ne olacak? Bunu hiç söylüyorlar mı? Diğer videolarda söylemiyorlar. Bu da işin püf noktası. Bunu da videonun size an-, sonunda anlatacağım. Tabii ki takip ederseniz o zaman faydalanırsınız. Yani işin tersinde düzünde şu anda düğümler yok, görüyorsunuz. Bunların da püf noktalarını size anlatacağım. Şimdi evet, burada da bir püf noktası var. Şimdi bunu buraya bir tutayım, bırakayım.
Bu da benim e, iğnelerim için yapmış olduğum bir gözlük kutusu arkadaşlar. Böyle bir şey kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü iğneleriniz etrafta olmasın. Çocukların yani ulaşabileceği yerlerde olmasın. Açılıp da Allah korusun bir tehlikeye maruz kalmasınlar. Yani çeşit çeşit iğnelerinizi burada böyle kolaylıkla saklayabilirsiniz. Mesela ben şu anda şu iğnemi almak istiyorum. Birazını da kestim ipliğimin. Bu en son yaptığım yer. Kestim. İğnemi takıyorum. Diğer videolarda çok fark ettim. Ee, saç tokasıyla bunu takıyorlar. Bence saçma bir şey. Yani yine de arkadaşların nasıl öğrendiğine bağlı. Ben buna katılmıyorum. Saç tokası da gerek yok. Şimdi arkadaşlar buraya iyice bakın. Şurada şu dolanmanın şu arasından bunu takıyorum. İğneyi en alttan geçirmeye çalışıyorum ve geçirdim. Bakın. Bunu yani e, bu saç tel tokayla yapmaya çalışıyorlar. Yani yapıyorlar, öyle gösteriyorlar. Yani iğneyle bence daha mantıklı. İsterseniz siz de iğneyle yapın. Buna bir de böyle düğüm atıyorlar. Hatta ve hatta bayağı bir düğüm atıyorlar ki bence gereksiz. Sizlere bu püf noktalarını anlatıyorum. Umarım faydalanırsınız. Umarım işinize yarar. Umarım dualarınızı alırım. Yani benim için çok önemli dualar. İki düğüm attık. Ne yapıyoruz? Kalanı kesiyoruz. Şimdi burada sarılmış aparatlarımız iki tane oldu. Birazdan bunları diğer ikinci aşamasını sizlere hazırlayıp çekeceğim. Yeni videoda görüşmek üzere arkadaşlar.